Öyle bir kitap ki kötünün elinde lanet, iyinin elinde rahmet.
Canımı alırsın ama çocuklarımı alamazsın. Bunu iyice kafana sok.
Sayın savcım, öğrendiniz mi kimmiş bu doktor?
Doğuda birçok karakolu basıp onlarca Mehmetçiğimizin ölümünden sorumlu caninin biri.
Ma ez hayvanım. Çima tu min girê didî? Hey!
Bira niha aram be, tengasî dernexe.
Sana kozmik odadan kitap çalındı diyorum. Devletin bütün sırları birileri tarafından ortaya dökülecek diyorum. Sen hala karının katilinin peşindesin.
Sen sanki işin içinde değil misin?
Yeni yeni oyunlar oynamamız lazım. Oyuncaklar bizden.
Sen ne istediğini söyle.
Daha büyük bir planım var. Çok daha büyük.
Kollama yeni sezonun ilk bölümüyle bir Ekim'de Samanyolu'nda.